Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir para kazanma tabanlı uygulamayla karşınızdayım. Uygulamamızın ismi Crypto Finance Global. Öncelikle bu uygulamaya nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim. Üye olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan bu linke gidiyorsunuz. Girdikten sonra buraya tek yapmanız gereken şey herhangi bir telefon numarası, şifre ve çekim şifresi yazıp Attach kısmına da buradaki kodları girip buradaki butona bastığınızda direkt kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben hemen geleceğim, sign in direkt kendi hesabıma giriş yapacağım. Girdikten sonra bizlere burada duyuru kısmında yaptıkları sistemle alakalı bilgiler karşılıyor. Next dediğimizde yine burada bizlere bilgiler veriyorlar. Bu şekilde next kısmına bastığımızda yine bilgilerle karşımıza çıkıyorlar. Bakın bu şekilde %26 ile 30 arasında işte komisyon aldığımız vesaire bir şeyler söylüyor. Bunlara kendinize bakabilirsiniz. İşte kim 10.000 trondan fazla yatırım burada davet ederse 2000 tron bonus balans elde ettiğini söylüyor. Close diyeceğim şimdi. Öncelikle sistemin ana sayfasında burada güncel coinlerin güncel hacimleri, işte kurları, düştükleri, yükseldikleri miktarlar, yani 24 saat için en düşük miktarı, 24 saat içindeki en yüksek miktarı vesaire gözüküyor. Ve şu anki güncel coin miktarı gözüküyor, coin fiyatı gözüküyor. Bakın mesela EOS 1.31'miş, Ethereum 2036 dolar, HT 7007 dolar direkt, Bitcoin şu anda 30.000 dolar olarak gözüküyor. 24 saat içinde en düşük 29.311 görmüş, en yüksek 32.000 dolara kadar çıkmış. Tron da şu anda 0.068'miş. En düşük bu kadar görmüş, en yüksek 0.72 görmüş. Şimdi recharge kısmına girdiğimizde burada yatırım yapabildiğimiz bir kısım var. Minimum 1 tron yatırabiliyoruz. Zaten her şeyi göstereceğim. Grab kısmından siparişlerimizi oluşturabiliyoruz. Siparişlerle güzel kazançlar elde edebiliyoruz ve kazançları elde ettikten hemen sonra da çekimimizi yapabiliyoruz. Böyle güzel bir yanı var. Burada bakın orders kısmında da daha önceden yapmış olduğumuz siparişleri görebiliyoruz. Geçmişini, ne kadar kazanmışız, hangi saatte yapmışız burada gözüküyor. Mine kısmına girdiğimizde burada toplam bakiyemiz, yatırım yapabileceğimiz, çekim yapabileceğimiz kısımlar. Orders kısmında geçmiş çekimlerimiz, Profit List kısmında sisteme yapmış olduğumuz yatırım ve çekimler, aldığımız bonuslar, komisyonlar hepsi burada anlık olarak gözüküyor. Share kısmında kendi referans linkimiz var. Notification kısmında sistemin bildirimlerini takip edebiliyoruz dostlar. Sistem çok güzel bir şekilde hala aktif bir şekilde devam ediyor. Burada bildirimler kısmı mevcut dediğim gibi. Şimdi dilerseniz öncelikle yatırımımızı yapalım. Yatırım yaptıktan sonra sipariş oluşturabilmek için hesabımızı aktifleştirmek gerekiyor. Hesabı aktifleştirmek için de buradan yardım hattıyla iletişim sağlayacağız. Şimdi öncelikle yatırımımızı yapalım. Recharge kısmına girdim. Buradaki Tron adresini kopyaladım. Tronlink hesabıma geliyorum. Şöyle sayfayı yenilediğimde evet, Tron ekletmiştim ben. Buraya hemen bunu yapıştırdım ve buraya geldim. 150 yazdım. Send dedim ve sign dedim. 1.1 Tron fee ücreti aldı. Herhangi bir problem yok. 150 Tron'u şu anda yatırdık. Done dedim. Hesabımdan düştü mü diye bakıyorum ve şu anda düştüğünü görüyoruz. Recharge Complete'de bastığımda direkt geçmiyor tabii ki. Birazcık bekletebiliyor. Evet bakın toplam bakiyemiz 150 Tron oldu. Şimdi dilerseniz hemen sistemin yardım hattıyla iletişim sağlayalım. Burada yok. Şöyle hemen aşağıya doğru geleceğim. Şöyle home kısmına tıkladığımda bakın Telegram. Buraya bastığımızda direkt yardım hattı bizim karşımıza çıkıyor.
Bakın burada Hi butonuna bastım ve bastıktan sonra bakın şu şekilde yazdım. Ve buraya geleceğim. Kendi telefon numaramı yazacağım. Can you activate my account diyeceğim. Benim hesabımı aktif edebilir misin yazdım. Ve şu anda benim hesabımı aktif edecek. Ve ardından artık sipariş oluşturmaya başlayabileceğiz dostlar. Burada dediğimiz üzere bu kişiye yazıyoruz. Bu kişi direkt yardım hattı olarak gözüküyor. Merhaba yazdım, ardından telefon numaramı ve şimdi neden diye soracaktır. O yüzden hesabımı aktif edebilir misin yazdım. Siz bunu yazmayabilirsiniz. Sadece telefon numaranızı yazsanız da belki anlayabilir ama ben anlaması için direkt hani videonun uzamaması için yazdım. Aktif ettikten sonra zaten bana yazacaktır diye düşünüyorum. Aktif edilmiştir diye. Bakalım, bekliyoruz. Evet. Has been successfully activated for you. Senin için aktif yapıldı dedi. Artık burayı kapatabiliriz. Telegram'ı da kapatalım ki bildirim gelmesin. Şu anda artık grab butonuna basıp buraya gelebiliriz ve buradan artık istediğimiz gibi siparişlerimizi oluşturabiliriz. Grab Now butonuna bastım ve bizi 5 saniye boyunca bekletiyor. 5 saniyenin sonunda bize bir sipariş oluşturuyor ve bu siparişi biz tamamlayabiliyoruz. Bakın pay dedim. Ardından bana çekim şifremi soruyor. Hemen çekim şifremi giriyorum. Şöyle hemen gireceğim. Buna girdim. Ardından geldim buraya bastım ve bana oluşturdu. Burada bakın şu an oluşturmuş oldu. 1 dakika 27 saniye sonra buradaki sipariş bitecek. Ve 1 dakika 27 saniye sonra ben buradan bu şekilde güzel bir şekilde komisyonumu almış olacağım. 1.50 tronluk bir komisyon almış oluyorum dostlar. Ben tek siparişten ve bu videoda 5 tane sipariş yapacağız. Yani bu şekilde 1 dakika bekleyerek direkt bir siparişi tamamlayabiliyorsunuz. Eğer sizler de bu şekilde kazanmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan kayıt olup yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki bu sistemin bile bir riski var dostlar. O yüzden dediğim gibi bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Ve bu tür sitelerin her zaman patlayabileceği riskini unutmayın dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi videoyu durdurayım. Ben siparişleri tamamladıktan sonra tekrardan karşınızda olacağım. Evet dostlar, şu anda yeniden geldim. Siparişler listemde şu anda yapmış olduğum siparişlerimi görebiliyorum. Bakın Orders'a geldiğimde şu anda herhangi bir aktif yok. Completed'da da bakın tamamlanmış olarak 1.50 tronluk aldığımız komisyon gözüküyor ve toplam bakiyemiz 151.49 tron. Şimdi ne yaptığımı tekrardan bir açıklayayım. Hesabıma yatırım yaptım. Yatırım yaptıktan sonra buradaki yardım hattına geldim. Merhaba yazdım. Kendi telefon numaramı girdim. Benim hesabımı aktif edebilir misin yazdım. Ve bir dakika sonra aktif ettim mi dediğimde benim başarıyla aktif edildiğimi söyledi. Ve artık görevlere başlayabildiğimi söyledi. Ve ben de bu şekilde burayı kapattım ve ardından Telegram grubumu kapatıp sizlere nasıl sipariş oluşturulur onu gösterdim. Zaten az önce gördünüz. İkinci ve üçüncü, dördüncü, beşinciyi göstermeyeceğim. Şimdi ben diğerlerini yapayım. Hemen karşınızda olacağım. Sonrasında ödeme kanıtını gösterip videoyu da bitireceğim. Hemen geliyorum. Evet dostlar, şu anda tüm siparişleri bitirdim ve toplam bakiyem 157.64 trona çıkmış durumda. Toplam karımız 7.64 tron ve bunu sadece 5 kere bu Grab Now butonuna tıklayarak yaptım. Yani çok kolay bir şekilde burada yatıracağınız tutarı değiştirerek güzel kazançlar elde edebilirsiniz.
Yani ben 150 tron gibi meblağla bu kadar kar ettim. Mesela siz daha yüksek meblağ yatırırsanız daha fazla kar edersiniz. Tabii ki tamamen risk size ait. Hani ben burada 150 tron yatırdım diye böyle bir kar aldım diye gidip de 100.000 tron 200.000 tronluk bir bakiye ile bu karı yapmayın. Yani yapabilirsiniz de tamamen size kalmış ama dediğim gibi bu tür sistemlerin her zaman bir riski mevcuttur. O yüzden dediğim gibi sisteme yatırım yaparken dikkatli olun ve her zaman bir riskin olduğuna dair kesinlikle kafanızdan bunu çıkartmayın dostlar, bilginiz olsun. Ve kesinlikle ben kimseye bu videoda yatırım tavsiyesi vermiyorum ve hiçbir videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çünkü bu sitelerin her zaman bir riski olduğuna dair sizlere her zaman söylüyorum. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve kesinlikle ama kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda bu tür sitelere yatırım yapmayın. Sonucunda kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce hemen bir çekimimizi yapalım. Mine kısmına girelim. Withdrawal'a basalım. 157 tronumuzu artık buradan bir çekelim. Hepsini çekebiliyor muyuz diye bir şöyle bakacağım ama büyük ihtimal olmayacak. Deneyelim yine de. Şöyle yaparsak başka sitelerde çünkü çalışıyordu. Şöyle gelip aynen böyle yaparsak olur. Ama iki haneli oluyormuş. O yüzden 157.64 çekeceğim. Buraya gelip kendi Tron adresimi yapıştıracağım. Sonrasında gelip çekim şifremi gireceğim. Ve confirm diyerek tüm bakiyemi çekmiş olacağım. Bakalım hemen gelecek mi hesabımıza? Hemen gelmiyor. Ben şimdi hemen videoyu durdurayım. Ödemeyi aldığımızda tekrardan videoyu açarım. Sonrasında da videoyu bitiririm. Ve ne kadar süre ödeme geldiğini vesaire de gösteririm. Hemen geliyorum. Ve dostlar videoyu kapattım. 1 dakika geçmedi. 1-2 dakika geçti geçmedi. Burada hesabımıza geldiğini görüyoruz dostlar. 157.64 tron. Herhangi bir problem olmadı. Sistem bizlere yaklaşık 1-1,5 dakika içinde ödememizi yaptı. Siz de bu şekilde kazanmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan kayıt olup inceleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Az önce belirttiğim gibi tekrar belirtiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca eğer videoyla alakalı bir sorunuz varsa veya bir eleştiriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Her zaman zaten tüm yanıtlara cevap vermeye çalışıyorum. Tüm yanıtlamaya çalışıyorum tüm yorumları. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Peace out.